Aytekin abi, bu Kayserili ile Zileli'nin bir hikayesi varmış. Onu bir anlatsana bize.
Ya onun hikayesi şöyle. E, biz Kayseri'yle Zileli bir mühendis oturuyormuş bizim. E, Kayserili mühendisle bizim Zileli bir yere oturuyorlarmış. Otururken demişler ki Zileli Kayserili, ya demiş birbirimize bir soru soralım demişler. O da tamam olur demiş mühendis Kayserili. Demiş ki bizim Zileli, önce ben sorayım demiş. E, ona göre demiş anlaşalım demiş. Nasıl olacak demiş. Sen bir ben bilirsem sen yüz lira ver, e, sen bilirsen ben elli vereyim demiş. Ben demiş köylü garibanım demiş. Sen mühendissin demiş. Düşünmüş mühendis, tamam olur demiş. E sor bakalım demiş. E, demiş ki üç ayaklı demiş hayvan demiş. Kayseri düşünmüş, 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 düşünmüş. Bilememiş. Çıkarmış yüz lirayı vermiş Kayserili. Tabii bu arada vermiş, verince demiş ki ya demiş e, merak ettim demiş. Parayı verdim de demiş. Sorunun cevabını söyle demiş. O da demiş ki ya demiş vallahi sorunun cevabını ben de bilmiyorum. Sen de ha, şu elliyi al demiş. Ödeştik demiş. Çıkarmış elliyi vermiş o arada. Tamam demiş. Ödeşmiş o arada. <laughs> Yani Kayseri Zile'yi bu şekilde halletmiş daha doğrusu.
Evet.
Halletmiş mi?
Ha.
Halletmiş ya. Bizim Zileli Kayseri bu şekilde halletmiş yani.
Ben Kayseri'ye geçirtmiş olmuş.